Her hafta apayrı gönüllere konuk olmaya devam eden program Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet'te bu hafta. İlk durağımız Zonguldak Çaycuma. Manda yoğurdunun metini duyduk. Düştük yollara. Hem yoğurdu aradık hem muhabbete eş aradık.
Teyzem nerede?
Burada, hepsi burada da ya.
Buradalar mı?
Burada.
Şimdi nerede?
Evde burada.
Evde değil de az önce çarşıda geziyordu.
Sen bilemez, tanıyamazsın. Ne bileceksin sen geldin.
Bir sonraki durağımız Almanya'da Essen bölgesi oldu. Burada Coolbox'ta sizler için kriyoterapiyi araştırdık, denedik. Tekin Bey'den detayları öğrendik.
Yani soğuk bir bölgede büyümüşüm ama sıcakkanlıyımdır. Onu unutmayın.
Terapi sonrası dinçleşince kendimizi Schalke pazarında Mesut Om tezgahında bulduk. Enerji ve motivasyonu her zaman yüksek olan Mesut Bey ile sohbete koyulduk. Türk satıcı ve müşterilerin yoğun olduğu pazarda muhabbetin tadına doyduk.
Yastıklarımız hala devam ediyor. Artı horlamayı da kesiyor.
Horlamayı da kesiyor.
Tabii tabii mükemmel oluyor.
O nasıl oluyor?
<laughs> Yapmadan bilemiyorsunuz.
<laughs> Murat sende horlama var değil mi kardeş?
Alıp denemek lazım.
Sende varmıştı bildiğim kadarıyla. Anlatıyorsun sabaha kadar horladım falan diye.
Murat abi kellerde de kıvırcık kıvırcık saç çıkarttığı söyleniyor abi.
Maksat Muhabbet.